İyi akşamlar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok iyiyiz. Çok şükürler olsun ya Rabbime. İşler güçler ara verdim. Saçı dağıttım. Çok başım ağrıyacak gibiydi. Hala da tabii ki var da. Mecbur şöyle topladım yüzüme değmesin diye. Bulaşıklarımı halledeyim. Kızım ne yaptın ödevini?
Yaptık.
Yaptın.
İngilizce yazılar falan dediğimde buraya kadar sürdü.
Bak senin sınavdan çıkacak şeyin listen de burada.
Anne biz zaten çalıştık biraz.
Bak şimdi. Listeni de vereyim de.
Merhaba arkadaşlar.
Al kızım. Bak. Öğretmenin.
Yoruldum.
Tarihleri de belli. Al bunu yanına.
Su ver.
Eve çık. Al benim suyumu. Al aşkım.
Ben yoruldum. Orada internet yoktu.
Hı hı.
O yüzden arayamadım. Ev iki katlıydı.
Evet kızım.
O yüzden iyiydi ki.
Kaç? İyi, aferin. Ders siz de yaptınız.
Hem de şöyle komşuluk yapıyorlardı. Alt katta teyzesi vardı.
Hı hı.
Ondan sonra ise diğer alt katta ise halası var. Yani ailecek.
Ay ne güzel. Vallahi güzelmiş kızım.
Hatta biz anlamadık, teyzesinden et alıp gelmişti.
Arkadaşım da ders çalıştı. Buraya yakın oturuyorlar da.
Ha.
Evinin anlatıyor bana. Tatlıydı diye.
Biraz çok uğraştık ya.
Nasıl?
Dedi ki annesi de proje şey yaptık.
Nasıl bir şey yaptınız? Yine projeleri vardı, onların dersleri vardı.
Şurada onların altlarına maşla dopalandırmışlar.
Ha? Hı hı.
Şu proje için falan kağıtlarını aldık. Almamıza gerek yoktu çünkü yatağın altında bolca vardı. Sarıyı seçtik.
Parayı ne yaptın bu arada?
Anne ondan seçtik ya.
Hı.
Aldık ya.
Ne yaptın? Hani şey alacağım, karton alacağım diye gittin ya kızım.
Evet aldık işte.
Al bak Özgür abi sana ne almış.
Ne almış?
Ben de birazını yedim acık. Al.
Hello.
Gel
Hello.
Ne yaptınız?
tatlım, hoş geldin. Kamerayla çekimler, evet. Gel tatlım.
Ay özür dilerim.
Ay rica ederim tatlım, seni görmüyorlar sanki.
Bir şey olmaz. Ha.
<laughs> Sahra.
Ne yaptın Leli? Ben bayağı daldım girdim içeri.
Ben de yeni geldim.
Ay kız olsun, ne yaptın ki?
Ben de yeni geldim ya.
Seni biliyorlar ki zaten çekiyordum ki ben.
Ha, hello diyerek girdim içeri bana.
Sahra.
İkimiz de aynı anda girdik.
Sahram da işten geldi.
Evet. Ben de arkadaşımdan geldim.
Sahra şey de yeni geldi, kızım da yeni geldi.
Öyle mi?
Sahra
Ha.
Hoş geldin.
ablası.
Sen nereden geldin?
Dersi vardı, yaptı geldi.
Arkadaşımla şey yapıyorduk. Ben saçımdan birisi aradı.
Ne yapsın? Kaşıklarım da yiyorsun da.
Hadi ben yukarıya gideyim anne.
Tamam yavrum, haydi bakayım. Dersini aldın mı? Dersini de al git.
Anne.
Ödevin ödevin.
Ders iş vermediler ki ne dersi bak. Şöyle oldu bak. Ödev veren olsa desen o öğretmenin kitabı yok bizde.
Hı.
Hayır, verilmedi daha bakanlık vermedi.
Tamam.
Ondan sonraki diğer öğretmenin ise zaten vermiyordu ama iki kişi ise gelmedi. O yüzden.
Gelmedi mi?
Evet. Matematik ve İngilizce.
Siz sınava hazırlanın.
Bak öğrendim.
Sınavlara hazırlamak.
İngilizce'de spor kulübü falan seçtik.
Neyse ara vereyim şimdi, su akıtacağım için arkadaşlar.
Biz ise yüzme kulübü seçtik.
Size rahatsızlık olmasın.
Onları ise hayvan kulübü, hayvanları.
Şu suyu kapatayım.
Görünüyor mu?
Ne yavrum? Kapatayım bir an önce. Akşam yemeği hazırlık. Şöyle buzluktan çıkardım tavuğu. Buttu. Ben de bunları bir güzel doğradım. Çünkü kan falan oluyor. Çocuk istemiyor. Haklı. Buzluktan ne kadar suya da bıraksam onun kanı gitmiyor. Nasıl oluyor ben anlamıyorum. En azından parçaladım. Çamaşırı da asılır. Evet. Böyle açık kalsın. Şimdi pilavım da var.
Banyoyu değil mi? Rengi durdu mu? Bal gibi.
Evet, banyo güzel. Bal kabağı. Çok az da margarin de koyayım. Tereyağı koydum. Azıcık da margarin atayım içine. Ay. Margarin de koyalım.
O Nurcan'ın şeyinden 1,5 milyar almış herif. Komşunun süpürmesinden.
Temizlenmesinden mi?
He.
Demek ki ondan takılıyor, açılmıyordu. Bizim de bakım olacak, bizim de.
Tabii.
Zamanı geldi çünkü. Bakım olması lazım.
Geldi para. Para.
Evet. Şimdi bir yandan da şöyle yapalım. Pirinci de bir de puding yapacağım. Arkadaşlar. Evet. Bunu yıkamıştım zaten. Bir kat daha yıkadım. İyice akıtayım. Azıcık kavurur. Şöyle yapayım. Ay lütfen.
Hatta şu tavuğu buraya alacağım. Düşme içine diyorum ama ısrarla düşmekte. Ne yaparsınız? Eve geldim işte, yemeği halledeyim de dedim. Emine'ye demiştim aslında, şu tencereyi yıka, bana aşağıya getir, pilavı yapayım dedim. Dün öyle yaptım. Pilavı aşağıda yaptım, getirdim. Ben öyle dememişim ya. Sen hiç takılma, ben ne diyorsam değil demiş. Azıcık da tel şehriye koyacağım. Çok yakıştı. Dün yaptım. Harikaydı. Tadı falan da güzeldi. Hı. Bu arada yanan ne var? Yok. Bir şey yanıyormuş gibi geldi de bana birden. Yeter. Tereyağının kokusu farklı oluyor ya. Tat veriyor yemeklere.
Yarın kıymalıyı alayım Leyla.
Sizi yedirecek.
He, bize verecek. Ben dedim ki kız dedim, kıza dedim melek verir, Emine verir dedim.
Yok yavrum, bana vermeyin. Kıza verse yeter azıcık. Ben bir şey istemiyorum. Zaten bugünlere yemeye başladım diye üzülüyorum. Yememem lazım.
Evet.
Evet. Azıcık hemen.
Şuna diye bir yağ koyun diye, tereyağı diye.
Hı.
İçinde yenen kaynar diye.
O tencerenin şeyi nerede ya? Ha, şimdi olur herhalde diyeceğim ama. Kapak kapak. Hep tencere kapaklarım iptal. Benim bir tane daha şey vardı. O da yok ortada. Allah Allah. Bir kapak daha olacaktı ya.
Kapıların ağzında da var salatalık.
Yok. Kabın ağzındaki yok işte ortada. Bu kapaktan bir tane daha olacaktı. Onu ortada bulamıyorum. Kayıp. Bildiğiniz kayıp. Heh. Yanmadan şöyle. Evet. Kokusu yeter. Tuz koyuyorum.
Kapağını
Balkonun kapısını açalım.
açtım açtım anne, koku çıksın diye.
Çok uğradı da.
Yok açtım, açmaz mıyım? Azıcık kavrulsun da.
Ne kadar güzel etti gördün mü? Şey, güzel güzel güzel.
Cumartesi akşamını aman unutmayalım.
Evet.
Sünnet yapılacak eşeğe. Ay sünnet demişim. Nereden çıkıyor? <laughs> Mevlüt. Kırklık mevlütünü yapılmamıştı. Kız bu kapağı ne olmuş böyle? Kapağı ne olmuş? Ne sürünmüş?
Yok, şeyden çok laf atıyor benden o yüzden.
Hep yağlanmış hep kapak. En sevmediğim şey anne. Neyse anne.
İçmede çok laf atıyor.
Boş ver anne ya. Sen hala orada mısın? Hala kızım diyor. Boş ver anne. Yayındayım.
Yüzüme doğru bakıyor da parmağıyla böyle.
Yayındayım aşkım. Yayındayım.
Neymiş? Ben
Anne yayındayım aşkım.
ha öyle.
Tamam bir tanem.
Ha.
Anacığım hala eskilerde. Tamam anacığım tamam. Heh. Evet şimdi bir de sıcak suyunu biraz daha katalım. Hı. İki yeter. Heh. Sıcak su gelirse bunun üzerine koyup kapalı olur diye umut ediyorum. Bakıcık. Ne kadar oluyor? Ne kadar olmuyor? Azıcık sıcak su alacağım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Demeyin ki kadın yine açtı suyu. Öyle düşünmeyin. Azıcık alayım da. Çok az daha koyacağım. Üzerine çıkasıya. Azıcık daha koyayım da ağzını kapatalım. Hı. Yeterli.
Evet. Hadi bakalım, oldu. Bu kadar da bunu idare eder. Şimdi azıcık kaynasın. Altını kapatacağım çünkü. Şu şeyi de elbiseyi bulamadım. Şunun ağzını bir açayım da. Oh. Zaten olmamış. Ağzını açık bırakayım. Haşlanır gibi pişmesin. Oy, ne kadar sulanmışım. Bakın şöyle parçalara böldüm. Bıçaktan hep ayırdım bunları. Çünkü diyorum ya, kan kan her şeyde, çocuğu da yediremiyorum, biz yiyemiyoruz. Hep kan çıkıyor. Huylandırdı bizi. Heh, ağzını açık bırakayım da çekecek varsa da çeksin. Şunun da biraz daha kaynamasını sağlayayım, altını kısayım. Evet, yemeğim bu. Bir de pudingimin. Ay, neyi unuttum geldim tabii. Sütü unuttum, aşağıda geldim arkadaşlar. Neyse. Pudingi de bunu yapacağım.
Onu kendini yaracak mısın karnına hep?
Yardım bacaklarını hep ayırdım onun.
Ha.
Onun bacağını kopardım.
Her şeyde de
Kesemedim. Şuradan bıçak da maşallahı var. Kesme doğru kesmiyor ki.
Sizin demezden karşı Mustafa abim gibi oluyorsun şey, Zeynep.
Şöyle şekeri. Ay, nefes alamıyor.
Mustafa.
Hep anne o hep makineye, Ali işlem gibi makineye bağlı. Ali işlem gibi.
O da iyi ya, benim kardeşim de öyleydi ya.
Her dakika yatıyor.
He.
Ağzın, burnunda bir hava takılı sürekli.
Allah Allah.
Evet evet.
Allah sen iyi ya.
Solunumu güçlükle alıyor. Şimdi sütüm tabii ki dediğim gibi evde kalmadığı için aşağıdan alıp gelinecek. Nasıl unuttuysam artık yapacak hiçbir şey yok.
Ben o 50 milyonun arası.
Şöyle bisküviyle beraber. Ay, bisküvi nerede? Evet. Bisküvimiz de var. Bisküvi yapasım var. Neyse efendim, ben sizi burada veda edeyim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ben yemeklerimi halledeyim bir an önce. Görüşmek üzere efendim.